Matematik her yerdedir. Herhangi bir şeyin matematik yardımı olmaksızın inşa edildiğini düşünmek neredeyse imkansızdır. Binalar, ulaşım, teknoloji, tıp, hatta giyecek ve gıdalar bile tamamen sayılar, ölçümler ve toplamlara dayanmaktadır. Yukarıda, gökyüzünde matematik binlerce uçağın havada kalmasını sağlamaktadır. Peki nasıl oluyor yukarı fırlatılan her şey aşağı düşerken o ağır uçaklar havada kalabiliyor? Uçağın ilk öncüleri kollarına, hatta bisikletlerine kanat takarak uçmayı denedi ama bunu 1903 yılında Orville ve Wilbur kardeşler başardı. Matematiğin de yardımıyla bir uçağın uçmasını sağlayan kuvvetleri, sürtünme, itme, kaldırma ve ağırlığı öğrendiler. Aynı temel prensipler bugün hala kullandığımız binlerce kiloluk dev uçaklar için de kullanılmaktadır. Motorlar uçağı ileri, kanatlar yukarı doğru hareket ettirir. Jet uçaklarında hava motorun içine çekilir, ısınır. Daha hızlı hareket eder ve arkadan püskürtülür. Aynı bir balonu bıraktığınızda uçup gitmesi gibi. Newton'un kanunları sayesinde bu durumun itmeyi uçağı ileri ittiren kuvveti ve tam tersi olan sürüklemeyi yarattığını biliyoruz. Kalkış sırasında itiş, sürüklemeden fazladır ki kanatların şeklinin yardımıyla uçağın havalanmasını sağlar. Çoğu kanat, kanadın aşağısı ve yukarısındaki basıncı değiştirerek uçağın yer çekimine üstün gelmesine yardım eden aerofil şekle sahiptir. Gerekli olan kaldırma, matematiğin yardımıyla belirlenir. Kanatlar havayı minik bir kasırga gibi dönen bir vortex şeklinde aşağı yollar. Bu onun ağırlığını dengeler. Sabit bir hızda uçarken itiş, sürükleme ve kaldırmayı tam olarak dengeleyerek ağırlığın dengelenmesini de sağlar. Bazı uçaklar kaldırma kuvvetini motorlar tarafından döndürülen dönen kanatlara benzeyen iticiler kullanarak yaratır. Helikopterlerse adeta tepelerinde kanat varmış gibi rotorlar kullanır. Motor onları helikopterin ağırlığını ekarte edebilecek kadar hızlı döndürür. Kaldırma kuvveti yaratır ve yukarı yükselmesini sağlar. Matematik sayesinde her gün 13.000'e yakın hava taşıtı uçabilmekte. Bu da matematiğin daima çevremizde olduğunu kanıtlamaktadır.